Arkadaşlar merhabalar, ben Hakkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir çekiliş mağduriyetinin hikayesini ve güzel bir çekilişle geri tekrar dönmek istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz birkaç ay önce Özdemir kardeşime üç yüz bin T L civarında bir bilgisayar yapmıştık. Onun için bir çekiliş hazırladık. Affedersiniz, çok cenabet bir çekiliş oldu. Neden? Çünkü çekilişi bir kere yaptık arkadaşlar. İki kişi seçtik. Çekilişin birinci talihlisi dönmedi. İkinci talihlisi de çekiliş şartlarını yerine getirmedi. Bundan dolayı ne yapalım ne yapalım dedik. Çekilişi tekrarlama kararı aldık. İlk çekiliş ortalama bir ay sürecinde sürdü. Yine tekrar bir çekiliş yapmak istedik. Bu sefer süresini tam hatırlamıyorum. on gün ya da on beş gün civarında bir süre koyduk arkadaşlar. Bu sefer dedik ki hani ilk çekilişte yaptığımız hataya düşmeyeceğiz. İki kişi seçmeyeceğiz. on kişi seçeceğiz. En azından bu on kişinin içinden birileri çekiliş şartlarını tam anlamıyla yapmıştır diye düşündük. Ama maalesef ki o çekilişte de aralıklı olarak sekiz kişi dönmedi. Dönen iki kişinin de arkadaşlar çekiliş şartlarını tam ve zamanında yerine getirmediğini anladık. Çekilişte vereceğimiz ürünün maddi değeri gerçekten şu anda çok yüksek olduğu için çekiliş süresinde maalesef kısa yapmadığımız için çekiliş için gelip katılan ve daha sonrasında katıldığını unutan ya da çekiliş için ekstra farklı <laughs> mail adresleri açan arkadaşlar daha sonra o mail adreslerine bakmadıkları için bizim attığımız maili görmüyorlar. Bundan dolayı da yoğunlukla dönüş sağlanmıyor. Bu sefer şöyle yapalım diye düşündük. Bu kasa tabii ki Hakkuş takipçilerinden birine yar olacak. Onda bir sıkıntı yok. Çekilişi şu anda tekrar yapıyoruz ve çekiliş süresini on gün yapıyorum arkadaşlar. Eski şartlar geçerli. Şimdi öncelikle sistemimizin içerisinde bilmeyen arkadaşlar için ne var diye soran olan arkadaşlar varsa çekilişin içerisinde Hakkuş Gen altı var. YouTube'a Hakkuş Gen altı yazarak çekilişin kasasına ulaşabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Hakkuş Gen altıyı siz şu anda alamıyorsunuz. O zaman kampanyalı olarak on iki bin T L civarında satılıyordu Hakkuş Gen altı. İçerisinde Ryzen beş beş bin beş yüz sekiz çekirdekli bir işlemci var arkadaşlar. Anakart tarafına baktığınız zaman Gigabyte'ın B dört yüz elli M H modeli bulunuyor. İçerisinde X P G'nin Gammix D on model RAM'lerinden iki tane sekiz gigabaytlık var. Yani totalde on altı gigabaytlık RAM bulunuyor. Sistemde depolama olarak Adata markasının Legend yedi yüz model N V M M ikisi kullanılıyor. beş yüz on iki gigabayt boyutunda ki bence gayet de güzel. Kasa olarak zaten önümde görüyorsunuz Deep Cool markasının Matrexx elli beş modeli. Ön tarafı mesh ızgaralı, üzerinde dört tane yüz yirmi milimetrelik fan bulunuyor. Fakat Deep Cool markası şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Bu kasanın içinde böyle iki tane C S fan girişli bir kasa olduğunu düşünerek ön fanların çıkışlarını C S yapmış. Bu kasayı ben montajlamadım. Aldığımızda Gençer Gaming'den montajlayıp alıp İzmir'e gitmiştik Özdemir'in videosunu çekmeye. Ben de sistemin videosunu çekmek için şu anda açtığımda sadece arka fanının çalıştığını gördüm. Arka tarafını açtığımda ön fanların C S çıkışlı olduğunu gördüm. Ön fanlar maalesef çalışmıyor. Onun için aldığınızda internetten üçlü C S fan Molex dönüştürücü almanız gerekiyor. Yine kasanın içerisinde P C olarak Deep Cool markasının P F beş yüz elli model beş yüz elli watt seksen plus sertifikalı bir P P S'usu bulunuyor. Ekran kartı olarak da Gigabyte markasının R T X üç bin elli Eagle model ekran kartı bulunuyor. sekiz gigabayt G D D R altı belleği bulunan ekran kartı yüz yirmi sekiz bitlik veri yolu geliştiğine sahip ve R T X ve D L S S desteğini de içerisinde barındırıyor. Kasa gerçekten muazzam. Şimdi bu kasa Gencer Gaming'le biz çıkalı dört ay oldu arkadaşlar. dört aylık süreçte ben şu anki fiyatlarını kıyaslıyorum arkadaşlar. İnce hesapta Gola diye bir sistem var. on dört bin yedi yüz doksan dokuz T L demiş. Oyuncu mağazası diye bir yer buldum. on üç bin üç yüz kırk dokuz T L. İnce hesapta Lancia diye bir sistem var. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Tebilon nokta com'a girdiğimde on beş bin yirmi yedi T L'ye buna benzer bir sistem mevcut. Benim şu anda videoyu çektiğim an itibariyle bulabildiklerim bunlar. Yani on dört bin beş yüz on beş bin T L bandında satılan bir hazır sistem arkadaşlar. Çekilişi Gleam üzerinden yapıyoruz. Aşağı açıklamalar kısmına bir tane link ekliyorum arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Çekiliş şartları çok basit. Hem bu videonun açıklamalar kısmına yazacağım, hem de çekilişin içerisine tıkladığınız zaman alt kısmında açıklamalar diye bir bölüm göreceksiniz. Orada çekiliş şartları yazıyor olacak. YouTube kanalımıza, Özdemir'in YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Ben Instagram'dan bununla alakalı bir post atacağım. Onun altına daha öncesinde beş arkadaş demiştik. üçe düşürelim. üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bu videoyu beğenip bu videoyu en az sosyal medyada bir arkadaşınızla paylaşıyorsunuz. Benim ve Özdemir'in Instagram adreslerini takip ediyorsunuz. Aynı zamanda Özdemir kardeşimin de Twitch hesabını follow oluyorsunuz arkadaşlar. Çekiliş şartları bu kadar. Video başında on gün demiştim, vazgeçtim arkadaşlar. yedi gün, yani bir haftalık bir süreç koyuyorum. Bir haftalık süreçte aktif takipçimizi kaybetmeden elimizde kalan çekiliş kasasını yine içinizden bir arkadaşa vermek istiyorum. Çekilişin şartı zaten videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve özellikle abone olduğunuz yerlerde bildirim işareti varsa onları açmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.